Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza ondalık gösterimler konusuyla devam ediyoruz. Yine çok kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. 141. sayfadaki alıştırmalarla başlayalım. Aşağıdaki pembe boyalı bölgelerle modellenen kesirleri ve ondalık gösterimlerini yazınız demiş. Evet, bu modellerdeki kesiri yazalım öncelikle. İlk modelimizde 2, 4, 6, 8, 10 parçaya bölünmüş. Paydamız 10 olacak. Ve 1, 2, 3, 4, 5 parçası boyanmış. Payımız da 5 olacak. 5 bölü 10'dur. Bunu ondalık gösterim olarak yazarken bakın burada tam kısmında herhangi bir sayı yok. Dolayısıyla 0 tam yazacağız. Virgül koyacağız. Onun bir tane sıfırı olduğu için virgülden sonra bir basamak olacak. Payımızdaki sayıyı da bu basamağa yerleştireceğiz. 0 tam 10'da 5 olarak göstereceğiz. İkinci modelimizde ise 10 alt alta, 10 da yan yana bu şekilde dizilmiş birim karelerimiz. Bunu çarptığımızda 10 çarpı 10'dan burada tam 100 tane birim kare var. Dolayısıyla paydamız 100 olacak. Peki kaç tanesi boyanmış? Bakın burada 10 tanesi boyanmış. 12, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 22, 10 tane de burada boyanmış. 32 tanesi boyanmış. Payımıza da 32 yazacağız. Yine tam kısmına bakıyoruz. Tam kısımda sayı yok. 0 tam yazıp virgül koyuyoruz. 100'ün 2 tane 0 olduğu için virgülden sonra 2 basamak olacak. Payımızdaki sayı 32, virgülden sonraki bu iki basamağa yazılacak. 0 tam %32 olarak da okunacak. Diğer bir modelimizde ise bir bütünün tamamı boyanmış. Bakın bir tam. Önce kesir olarak yazacağız şimdi. Bir tamı yazdıktan sonra kesir çizgimizi çiziyoruz. İkinci bütün 100 parçaya bölünmüş. Paydamız 100 olacak. Bu 100 parçanın 10, 20, 30, buradan sayalım 40, 50, 54, 58, 62, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78 parçası boyanmış. Payımız da 78 olacak. Ondalık gösterimi yazılırken de paydamız 100 olduğu için tam kısma bir tam yazacağız. Virgül. Virgülden sonra da 100'ün 2 sıfırı olduğu için 2 basamak olacak. Payımızdaki sayı 78'i de virgülün sağ tarafına yazacağız. Bir tam %78 olarak da okuyacağız. Diğer bir modelimizde ise bir bütün 5 parçaya bölünmüş. Paydamız 5 olacak. 2 parçası boyanmış. Payımız da 2 olacak. Ondalık gösterim olarak yazmak için kesrimizin paydası 10, 100, 1000, 10.000 gibi onun kuvvetleri şeklinde olmalı. Dolayısıyla 2 bölü 5'i biz 2 ile genişlettiğimizde paydamız 10 olur. 2 kere 2 de 4'tür. Bunu da 0 tam 10'da 4 olarak gösteririz.
Diğer modelimizde ise kaç parçaya bölünmüş bir bütünümüz? 2, 4, 6, 8, 10, 20 parçaya bölünmüş. Paydamız 20 olacak. Kaç parçası boyanmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parçası boyanmış. Payımız da 7 olacak. Yine paydamız 10'un kuvveti olacak şekilde genişletiyoruz kesrimizi. 5 ile genişlettiğimizde 20'yi 100 olur. 5 ile 7'yi de çarptığımızda 35 olur. Bunu da 0 tam %35 olarak yazarız. Evet, diğer bir modelimizde yine bir tam boyanmış. İkinci bütün ise 2, 4, 5, 2, 4, 5, 25 parçaya bölünmüş. Bir tamdan sonra 25 parçaya bölünmüş ikinci bütünümüz. Bunun 5, 10, 15 parçası boyanmış. Yine paydamızı 100 yapacağız. 4 ile genişletiyoruz kesrimizi. Bir tam 25'te 4'ü çarptığımızda 100, 15'te 4'ü çarptığımızda 60 olur. Bunu da ondalık gösterim olarak yazarken bir tam yazıp 100'ün 2 sıfırı var, virgülden sonra 2 basamak olacak. Payımızdaki sayıyı virgülün sağ tarafına yazacağız. Bir tam %60 olarak yazılır. Burada şunu da söyleyelim. Virgülün sağ tarafındaki ondalık kısmın en sağındaki sıfırların bir değeri yoktur çocuklar. Yani biz bu sıfırı silip bir tam onda 6 da diyebiliriz. İkinci çalışmamızda aşağıda verilen kesirleri ondalık gösterim ile ifade ediniz demiş. 5 bölü 9'u ondalık gösterimle ifade edebilmemiz için paydasını genişletip 10, 100, 1000 yapamadığımız için payını paydasına böleriz. Yani 5'i 9'a bölerek ondalık gösterimini yazarız. 5'in içinde 9 yok. Dolayısıyla buraya bir 0 yazarız. Bölüm kısmına da bir 0 virgül yazarız. 50'de 9 5 kere var. 5 kere 9 45. 50'den 45 çıktı, 5 kalır. Kalanımız varsa bölmeyi devam ettirebiliriz. 1 0 vererek 50'de 9 yine 5 kere var. 5 kere 9 45. Yine 5 kaldı. Yine bir 0 verip devam ettirebiliriz. Bu şekilde devam eder. Ve bölüm kısmı da 0,55555 sonsuza kadar gider. Biz bunu devirli ondalık gösterim şeklinde gösteriyoruz. 0 tam yazdıktan sonra sonsuza kadar giden sayı nedir? 5'tir. 5 yazıp üstüne devir işareti koyuyoruz. Okurken de 0 tam onda 5, 5 devirli diye okuyoruz. 7 bölü 35'i ondalık gösterim şeklinde yazarken öncelikle sadeleştirip 7 ile sadeleştirdiğimizde payını ve paydasını 7'ye bölerek 7'yi 7'ye böl 1, 35'i 7'ye böl 5. Paydamızı 5 yapıyoruz. Sonra 2 ile genişletiyoruz. 2 bölü 10 yapıyoruz. Sonra da ondalık gösterimini 0 tam 10'da 2 şeklinde yazıyoruz.
85 bölü 125'i ise yine paydasını 125'i 8 ile çarptığımızda 1000 yapabildiğimiz için kesrimizi 8 ile genişletiyoruz. 8 ile 85'i çarparken 8 kere 5 40, elde var 4. 8 kere 8 64, 4 de elde 68. 8 ile 125'in çarpımı da 1000 olur. Eşittir diyoruz. 0 tam 1000 de payımızdaki sayı 680'i virgülün sağ tarafına yazıyoruz. Yine dediğim gibi virgülün sağ tarafında en sağdaki sıfırların bir değeri yoktur. 0 tam %68 olarak da yazabiliriz. Üçüncü alıştırmamızda aşağıdaki devirli ondalık gösterimleri verilen sayılar ile bu sayıların eşiti olan değerleri eşleştiriniz demiş. Öncelikle biz yazalım. Bakın burada 3 tam binde 521 21 devirli. 3,5 yazıp sonrasında 21, 21, 21 şeklinde sonsuza kadar giden bir sayı bu. Bu şekilde yazıyoruz. İkinci sayımızda 3 tam binde 521. Bu sefer 521'in üstünde devir işareti olduğu için 3 tamı yazıyoruz. Sonra 521, 521, 521 şeklinde sonsuza kadar giden bir sayı. Üçüncü sayımızda 3 tam yazıyoruz. Bakın burada sadece 1'in üstünde devir işareti var. 52'yi yazıp sonra 1, 1, 1, 1 şeklinde sonsuza kadar giden bir sayı yazıyoruz. 3 tam onda 5, 5'in üzerinde devir var. 3,5 yazıyoruz, 5 yazıyoruz, 5 yazıyoruz, 5 devrediyor sonsuza kadar. 3 tam %52, 2 devirli. 3,5 yazıp 2'yi sonsuza kadar gidecek şekilde böyle nokta noktayla gösteriyoruz. 3 tam %51'i ise 3,51. Bakın 51'in üstünde devir işareti var. 51, 51 bu şekilde sonsuza kadar gider. Şimdi eşleştirelim. Bu ifademizi 3,5 21 21 21 şeklinde giden bu ifadeyle sonrasında 3,521 521 şeklinde giden ifademiz de burayla eşleşecek. 3,52 sonra 1 1 1 giden burayla eşleşecek. 3,555 burayla eşleşecek. 3,5 2 2 2 şeklinde giden burayla eşleşecek. 3,51 51 şeklinde giden de burayla eşleşecek. Dördüncü alıştırmamızda aşağıda verilen ondalık gösterimleri çözümleyiniz demiş. Çocuklar ondalık gösterimler çözümlenirken şu şekilde basamaklarını bilmeliyiz. Bakın virgülün sol tarafında birler basamağı var.
Sonra onlar basamağı, sonra yüzler basamağı, binler, on binler, yüz binler şeklinde gider. Virgülün sağ tarafında ise ondalık kısımda onda birler basamağı, yüzde birler basamağı, binde birler basamağı şeklinde devam eder. Şimdi biz ilk sayımızı çözümlerken 2 ile başlayalım. 2 onlar basamağında olduğu için 2 çarpı 10, 2 tane onluğumuz var. Artı 8 birler basamağında olduğu için virgülün hemen solunda 8 çarpı 1, 8 tane birimiz var. Artı virgülün sağ tarafında 2 var. Bu 2 onda birler basamağında olduğu için 2 çarpı onda 1 artı 1 yüzde birler basamağında olduğu için 1 çarpı yüzde 1 artı 7 binde birler basamağında olduğu için 7 çarpı binde 1 şeklinde çözümlenir. Evet, şöyle yazalım. Şunu şuraya yazalım. 28 tam binde 217'yi bu şekilde çözümledik. Şimdi de 32 tam binde 25'i çözümleyelim. 32,025 eşittir. 3 onlar basamağında olduğu için 3 tane onluk, 3 on artı 2 tane birlik, 2 çarpı 1 artı, bakın onda birler basamağında 0 var. Yani herhangi bir değer yok. Geçiyoruz orayı. 2 tane yüzde birliği var. 2 çarpı 0 tam yüzde 1. Bu şekilde yazabiliriz. Bakın bu kesrin ondalık gösterimi, yani şu yüzde 1'in ondalık gösterimi budur. Artı 5 tane de binde birliği var. 5 çarpı 0 tam binde 1 şeklinde yazabiliriz. Şimdi de buradan 7 tam binde 105'i çözümleyelim. 7 birler basamağında olduğu için 7 tane birlik var. 7 çarpı 1 artı onda birler basamağında 1 var. 1 çarpı 0 tam onda 1 artı yüzde birler basamağında 0 var. Geçiyoruz. 5 tane de binde birliği var. 5 çarpı binde 1 yazıyoruz. Şimdi de 0 tam yüzde 27'yi çözümleyelim. Ve tam kısmında sayı yok. Onda birler basamağı 2 olduğu için 2 çarpı onda 1 artı 7 çarpı yüzde 1 şeklinde çözümlüyoruz. Beşinci alıştırmamızda aşağıda verilen ifadeler doğru ise başındaki kutucuğa D, yanlış ise Y yazınız demiş. 8 tam binde 365 ondalık gösteriminin birler basamağına göre yuvarlanmış hali 8'dir.
Bir ondalık gösterimi birler basamağına yuvarlarken sağ tarafındaki yüzde birler basamağına bakarız. Pardon, onda birler basamağına bakarız. Onda birler basamağındaki rakam 3. 5'ten küçük olduğu için bu sayı ondalık kısmı silinerek kendi birliğinde kalır. Yani 8'e yuvarlanır. Zaten burada da 8'dir demiş. Bu ifade doğrudur. 9 tam binde 78 ondalık gösteriminin onda birler basamağına göre yuvarlanmış hali 9 tam onda 1'dir demiş. Evet, burada da çocuklar onda birler basamağına göre yuvarlayacaksak eğer sağındaki yüzde birler basamağına bakarız. Yüzde birler basamağı 5 veya 5'ten büyükse onda birler basamağındaki rakamı 1 artırırız. 5'ten küçükse kendi onda birliğinde kalır deriz. Şimdi burada 7 5'ten büyük olduğu için onda birler basamağındaki 0'a 1 ekliyoruz ve yuvarladığımızda 9 tam onda 1 olur. Burada da öyle demiş. Bu ifade de doğrudur. Diğer ifademiz 0 tam binde 324 ondalık gösteriminin onda birler basamağına göre yuvarlanmış hali 0 tam %33'tür demiş. Onda birler basamağına bakın 3 var. Yuvarlayacaksak onda birler basamağına yüzde birler basamağına yani sağına bakacağız. Sağdaki rakam 2 5'ten küçük olduğu için onda birler basamağını değiştirmeyeceğiz ve diğer kısmı sileceğiz. Yani yuvarladığımızda 0 tam onda 3'e yuvarlanır. Burada 0 tam %33'e yuvarlanır demiş. Bu ifade yanlıştır. 14 tam binde 623 ondalık gösteriminin yüzde birler basamağına göre yuvarlanmış hali 14 tam %62'dir demiş. Yüzde birler basamağına yuvarlayacağız. Yüzde birler basamağında bakın burada 2 var. Yüzde birler bu basamağa yuvarlayacağız. Sağ tarafına bakıyoruz. Sağ tarafında binde birler basamağında 3 var. 3 5'ten küçük olduğu için biz onda birler basamağını değiştirmiyoruz. Kendi onda birliğinde kalır. 14 tam %62'ye yuvarlanır. Bunu da siliyoruz zaten. Burada da öyle demiş. Bu ifade de doğrudur. Altıncı sorumuzda aşağıda çözümlenmiş olarak verilen ondalık gösterimleri noktalı yerlere yazınız demiş. Evet, bir virgül koyalım. Virgülün sol tarafına birler basamağı, onlar, yüzler, binler şeklinde gider. Bakın burada yüzde ile çarpılmış 3. Yani bu şu demek çocuklar. 5 tane 1 yazıyorsa birler basamağında 5 tane birlik var. 3 tane 100 yazıyorsa yüzler basamağında 3 tane yüzlük var. Peki herhangi bir sayıyla 10 çarpılmış mı? Çarpılmamış. Onlar basamağında demek ki bir değer yok. 305 tam. 2 çarpı 0 tam onda 1. Yani onda birler basamağında 2 var. 4 çarpı 0 tam %1. Yüzde birler basamağında 4 var. Binde 1 ile de çarpılan sayımız 7 olduğu için binde birler basamağında da 7 var diyoruz.
Evet, burada 2 çarpı 10 virgülümüzü yazdık. Onlar basamağında 2 olacak. 5 çarpı 1, birler basamağında 5 olacak. 4 çarpı 10'da 1, onda birler basamağı 4, 2 çarpı %1, yüzde birler basamağı 2 olacak. 6 çarpı 1 demek, virgülümüzü yazalım yine. 6 tane birlik demek, birler basamağına 6 yazıyoruz. 8 tane onda birlik, onda birler basamağında 8 olduğunu gösterir. 7 çarpı binde birlik ne demek? Binde 1. Binde birler basamağı 7 olacak demek. Yüzde birler basamağı burada olmadığı için oraya 0 yazıyoruz. 8 çarpı 1 virgülün sol tarafında birler basamağında 8 tane birlik var demektir. 4 çarpı %1. Bakın onda 1 yok. Buraya bir 0 yazıyoruz. Yüzde birler basamağına 4 yazıyoruz. 5 çarpı binde 1'e de binde birler basamağına 5 yazarak 8 tam binde 45 olarak sayımızı oluşturuyoruz. 7. sorumuzda 7 tam binde 256 ondalık gösterimini birler, onda birler, yüzde birler basamağına göre yuvarlayınız demiş. Tamam. Bakın burada birler basamağına yuvarlayalım. 7 tam binde 256'yı birler basamağına yuvarlarken birler basamağı burası. Sağ tarafına bakıyoruz. Onda birler basamağına. 2 var. 2 5'ten küçük olduğu için ne yapıyoruz? 7'yi artırmıyoruz ve kendi birliğinde bırakıyoruz bu sayıyı. Artık burayı yuvarladığımız için silebiliriz. 7'ye yuvarlanır. Şimdi onda birler basamağına yuvarlayalım. Burada da yine 7 tam binde 256 yazdık. Onda birler basamağına yuvarlayacaksak, bakın burası onda birler basamağı. Sağ tarafına bakıyoruz. Sağ tarafında 5 veya 5'ten büyük sayı olursa onda birler basamağını bir artırıyoruz. 5'ten küçük olsaydı kendi onda birliğinde bırakacaktık. Dolayısıyla burada 5 olduğu için onda birler basamağının sağında onda birler basamağı 2'ye 1 ekliyoruz. 7 tam onda 3'e yuvarlıyoruz. Şimdi de yüzde birler basamağına yuvarlayalım. 7 tam binde 256 yazıyoruz. Yüzde birler basamağında 5 var. Buraya yuvarlayacağız. Sağ tarafına bakıyoruz. 5'ten büyük bir rakam olduğu için bu yüzde birler basamağına artı 1 yapıyoruz. Ve 7 tam yüzde 26 şeklinde yuvarlıyoruz. 8. alıştırmamız aşağıdaki ondalık gösterimleri onda birler basamağına göre yuvarlayınız demiş. Evet, ilk sayımız onda birler basamağı 1 var. Sağ tarafına baktık. 5'ten büyük bir rakam var. Dolayısıyla 5 tam onda 2 yapıyoruz. Onda birler basamağını 1 artırıyoruz. İkinci sayımız onda birler basamağı bu. Sağ tarafına baktık. 5'ten küçük bir rakam var. O zaman biz onda birliğini değiştirmiyoruz. 2 tam onda 0 diyoruz. Sağ tarafını siliyoruz onda birler basamağını.
Burada onda birler basamağında 1 var. Sağ tarafına baktık, 5'ten küçük bir rakam var. 5,1, yani onda birler basamağına yuvarlıyoruz. Değiştirmiyoruz. Sağ tarafında 5'ten küçük olduğu için sağ tarafında siliyoruz. Diğer sayımızda ise onda birler basamağı burası. Sağ tarafına baktık, 5 var. 5 varsa onda birler basamağına 1 ekliyoruz. Ve 0 tam onda 1 yazıyoruz. Artık burayı silebiliriz. Bu şekilde yuvarlıyoruz. 9. sorumuz 0 tam işte 1000'de 200'lü bir sayı ondalık gösterim. Onda birler basamağına göre yuvarlandığında 0 tam onda 3 elde edildiğine göre kare yerine aşağıdaki rakamlardan hangisi yazılamaz demiş. Çocuklar onda birler basamağında 2 var. Dolayısıyla ne olmuş? Bu 2 3 olmuş yuvarlanınca. Demek ki sağ tarafında 5 veya 6 veya 7 veya 8 veya 9 varmış. Yani 5 veya 5'ten büyük bir rakam varmış ki onda birler basamağını bir artırmış. Dolayısıyla 5 ve 5'ten büyük rakamlar olmalı. 4 yazılamaz. Cevabımız A seçeneği olur. Evet, bu konumuzu burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde ondalık gösterim verilen sayılarla çarpma, bölme işlemleriyle devam ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.